Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 gelsene canım. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 gelsene canım. Sensiz yalan dünyada gülmedim dostum, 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 gelsene canım. Sensiz bu dünyada gülemedim dostum, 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 gelsene canım. Ağlıyorum, ağlıyorum o günlere yanıyorum. O tertemiz sevdamıza, aşkımıza ağlıyorum. Doyamadan bitti diye, yalan olup gitti diye, ben ne sana ne kendime, aşkımıza ağlıyorum. Doyamadan bitti diye, yalan olup da gitti diye, ben ne sana ne kendime, aşkımıza ağlıyorum. Ağlıyorum, ağlıyorum o günlere yanıyorum. O tertemiz sevdamıza, aşkımıza ağlıyorum. Ağlıyorum, ağlıyorum o günlere yanıyorum. O tertemiz sevdamıza, aşkımıza ağlıyorum. Senin için değil bu yaz, ben bahtıma yanıyorum. Senin için değil bu yaz, ben bahtıma yanıyorum. Sana değil bu gözyaşım, aşkımıza ağlıyorum. Sana değil bu gözyaşım, aşkımıza ağlıyorum. Doyamadan bitti diye, masal olup gitti diye, ben ne sana ne kendime, aşkımıza ağlıyorum. Ağlıyorum, ağlıyorum, o günlere yanıyorum. O tertemiz sevdamıza, aşkımıza ağlıyorum. Ağlıyorum, ağlıyorum, o günlere yanıyorum. O tertemiz sevdamıza, aşkımıza ağlıyorum.